Bırakın beni, kendim giderim. Alıştım artık yalnızlığa. Bildiğin gibi değilim, sildiğin gibiyim hala. Seni sevmek intiharda, sevmemek ihtimal bile değil. Aşk elbisesi en güzel, sende duruyor ama hazır. Terzim ben değilim.
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Skywars oynayacağız. O zaman isterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şöyle chestlerimizi bir an önce toplayıp ilerleyelim. Bir F P S düşüşümüz oldu. Geri yükseleceğine eminim. Şuradan hemen ortamıza gelelim. Arkadaş gelecek galiba ama biraz tırstı sanki. Hemen şunlarımızı bir giyelim. Sonra şu arkadaşımıza doğru bir, bir şu arkadaşımızı kesmekte kararlıyım bu arada. Kankam gelsene. Ya gel işte, uzatma. Şuradan alalım. Şöyle. Şuradan beni atmaya çalışan olmazsa iyiyiz. Hop, sakin olalım. Ben şu gap'imi bir yiyebilir miyim? Şuradan hemen. Şu arkadaş bir clean'e otururuz. Tamamdır. Şu an millet sövüyor, farkındayım ama. Şöyle hemen bir kılıcımızı değiştirelim. Ayak sesi var. Ama nerede dedim, şuradaymış. Şu arkadaşımızı bir kesersek çok güzel olacak ama. G G arkadaşlar, ilk partımız çıktı. İkinci parttan görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci partla karşınızdayım. Hemen şöyle direkt başlayalım isterseniz arkadaşlar. Şöyle gene gapple almayı unuttuk. Şuradan alalım. Şuradan bir olta çıkarsa çok güzel. Şunu koyalım dört. Şuradan bir ortaya gidelim.
Şuradan Gapple'ımızı yersek çok güzel olacak. Şuradan arkadaşa gidelim. Arkadaş galiba şu arkadaşımızı kesersek çok güzel olacak ama. Bu arkadaşımız G G oldu arkadaşlar. Şuradan pantolonumuz varmış zaten. Şuradan şuraya atlayalım. Buradan ortamıza doğru ilerleyelim. İlk killimizi başarılı şekilde aldık şuradan. Şu arkadaş bir canı mı kalmış? Evet. Bu arkadaşa tek attık. Şu arkadaşımıza bir de. Bu arkadaş da gitti. Ölmedi ama galiba. Kaskımızı giyelim hemen şuradan. Şuradan bir de kılıcımızı alırsak tamamdır arkadaşlar. Çocuk. Son bir adam daha var şurada. Bundan başka. O ikisi de o taraftaymış. Biri öldü, bir tanesi kaldı. Hemen şu arkadaşa, arkadaşa doğru da ilerleyelim. Kanserlemeyeceksin umarım. Elinde yay var. Kanserlemeyecek mi sanki? Şuradan hemen sana gelmek istiyorum dostum. Salsana beni ya. Galiba oku bitti bu arkadaşın. G G. Bu arkadaşı da aldığımıza göre arkadaşlar kazandık. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.